Hoş geldin yirmi üç Nisan. Günlerdir yolunu bekledik durduk. Sen geleceksin diye çiçek açtı.
Bahçelerdeki bütün ağaçlar.
Leylekler yuvalarına döndü. Toprak ısındı, uyandı karıncalar.
Çoluk çocuk yollara döküldü.
Bugün sevinç içindeyiz hepimiz.
Bayraklar süslemiş balkonları.
Caddelerde tanklar kuruyor.
Bizim marşı çalıyor bandolar. Nasıl sevinmeyelim geldiğine?
Okulda bayram, evde bayram, sokakta bayram. Hoş geldin yirmi üç Nisan. Sana gözlerimizden sevinç.
Bahçelerimizden bahar getirdik.
Bari hemen bitiverse bu yolculuk.
Seni kucaklamaya geliyor bugün köyler, şehirler dolusu çocuk.